Arkadaşlar bugün Fatih Selim ve Yusuf Ömer'lere gidecek. Fatih Selim bize geldi, bakın. Burada oturuyor, bekliyor. Hazırlanmış gelmiş. Şimdi Yusuf'un da hazırlanması gerekiyor. Burada gömleği var. Gömleğini ben asmıştım ama olamaz, çok buruşukmuş, hiç fark etmedim. Galiba bunun için bir çözümümüz var arkadaşlar. Fatih Selim, Yusuf, bakar mısınız?
Dün dün.
Gerçekten. <laughs> Ütü getirmişler arkadaşlar.
Onu bir yere asalım şimdi.
Bunu o zaman şöyle yapalım. Tamam, o dolabın kapağını asalım. Sonra kapı.
Dolap mı bu?
<laughs> Ne fark eder?
O dolabın kapısı.
Şimdi bak burada da fiş var. Takalım ütümüzü, ısınsın. Bak buradaki fişi çıkaralım.
Robot süpürgenin fişi.
Evet. Takalım takalım takalım. Şimdi o yavaş yavaş ısınacak birazcık. Ellerimizi yakmayacak kadar olunca ütü yapacağız. Bu gömleği çok güzel bir hale getireceğiz ve Yusuf'u gezmeye gitmeye hazır edeceğiz, değil mi arkadaşlar?
Hazır mı?
Dur birazcık bekleyelim. Evet, ütümüz güzelce ısındı bakın. Şimdi çocuklar bunu bir güzel ütüleyecekler. Bakın değdirmeden okus pokus yaparak sanki ütüleniyormuş gibi, değil mi arkadaşlar? Şimdi çok güzel olacak.
Evet.
Böyle pırıl pırıl ütülenecek. Yusuf da çok yakışıklı olup gezmeye öyle gidecek. Nasıl? İyi gidiyor mu arkadaşlar ütünüz?
Evet.
Harika gidiyor. Bakın arkadaşlar, pratik ütümüzle gömleğimizi harika yapacağız şimdi.
Hız, hızlı, hızlı sıcaklaştı.
Evet. Oldu mu? Çok sabırsızlanıyorum artık ütüsü, tamam mı?
Oldu. Tamam.
Yaşasın. Tamam. Evet, gömleğimize bakar mısınız arkadaşlar?
Yapma.
Muhteşem oldu. Ama askısını bir çıkarsaydık iyiydi. <laughs> Hadi.
Askılı giyeceğim.
Askılı giyme.
Askılı giymeci.
Geçir üstüne teyzeciğim. Ay ay ay, nasıl güzel olacak şimdi Yusuf.
Giyemedim.
Pırıl pırıl bir gömlek oldu. Yakasını da düzelt Fatih Selim. Yakaları biraz bozuk kaldı. Hı. Yakasını da düzelt. Şu tarafında. Tamam. <laughs>
Bana bana bana.
Çok güzel oldu. Harika oldu. Tamam, şimdi hazır mısın artık? Gidiyor musun Ömer'lere?
Evet. Ama bununla.
Hayır ya. Ütüyle işimiz bitti.
Hayır bitmedi benim bitmedi.
<laughs> Tamam hadi o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi kapıya. Kapı bu tarafta. Arkadaşım kapı bu tarafta. Burada kapı.
Hadi gidelim.
Hadi aç kapıyı.
Hadi.
Hadi güle güle. Çocuklar görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.